Ya Porçay olayına ben de Porçay olayına çok sevindim. Ben de çok sevindim ama yani şu yüzden çok sinirliyim hala. Arkadaşlar yani o çocuk hapse girdi ve çıktı. Hapse girmek olayı yani psikolojik olarak inanılmaz etkilemiştir abi onu. Aynı zamanda siciline etkilendi. Yani evet belki evet çıkmış olabilir. Bu çok güzel bir şey olabilir ama onun çocuğun psikolojisi tamamen hani yıkık durumda yani. Yani aşırı anlamsız bir şey oldu yani. Özür dilerim ama hani yani sevinebiliyorum, evet tabii ki de sevinebiliyorum. Ama 3 yıldır çocuk zaten psikolojik olarak bu durumda yani ve üzerine bir de hani yani bilmiyorum ya, bana o yüzden şey geliyor. Saçma geliyor yani. Yani şey yapamadım yani. Tamam evet sevinebiliyorum ama o kadar buruk bir sevinç var.